Sadece adam akıllı oyun oynuyorum. Uhu. Ay düşeceğim. Dur. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Al bakalım. Ya. Void'e öldüm ya, şaka gibi Void'e öldüm. Bakayım biri var mı? Her yer patlayacak şimdi. Bam. Çok eğlenceli. Woohoo. Burada biri mi var? Aa dur dur dur, burada biri var. Burada biri var. Biri yok mu ya? Abi. Ne oluyor burada? Kardeşim buldun mu adamı? Bak birazdan gelirler buraya. <laughs> Nasıl vurdum ama? <laughs> Dur dur. Düşüyordum az kalsın. Kardeşim sık sık. Adam gelecek birazdan. Sık sık sık. Sık sık sık. <laughs> Evet, gidiyor arkadaşımız. Arkadaşımız aşağı düştü. Neredesin? Hadi gel gel. Oo, herkes bana oynuyor bu arada. Şu an yedi bin dokuz yüz skorum var. on bin yapana kadar devam ediyorum. Ne kaçıyorsun? Ha? Ne kaçıyorsun? Oğlum kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor oğlum? Gel lan sen buraya. Dur dur dur. Buldun mu? Hileyi buldun mu? Devam et, devam devam. Sen bıçağın devam et. Pi. Sen var ya bittin oğlum. Bu kim? Beyaz elbise tamam. La. Nasıl kaçıyor? Ha, vurmuşum zaten. Hop. Hop. Bir üç yüz altmış daha atalım mı? Hadi. Hadi dönerek lan. Sonunda beni de fark etti ya. Kim vuruyor bana? Hayırdır? Bir bıçak. Aa. Buldun mu kanka? Aşağı niye atlıyorsun? Aşağı niye atlıyorsun? Evet, yeni kişiler geldi. O kişileri de trolleyeceğiz. Hop. Buldun mu adamı? Aşağı atıyorlar kendini. O kadar fena oynuyorum ki. Oyundan mı çıktınız? Neredesiniz lan? Heh, burada. Buldun mu adamları? Aa! Vurdu lan beni ya. Arkasındaydı, geziniyordum. Arkadaş olmuştum ben o çocukla ya. Gel lan, bulacağım seni oğlum. Aa dur dur dur, o burada. Buldum mu adamı? Adamı bulduysan devam et sen. Oğlum ya çok iyi çok iyi. Adamı arkalıyorsun ya. on bin az kaldı hadi. Oha!
Sen beni öldürmüştün. Uy, kutu içinde biri var mıdır? Aa, var. <laughs> Oyundan çıktı. Oğlum ciddi oynamıyorum. Ciddi oynarsam var ya. Dur dur dur. Ciddi oynayayım mı? Hemen hemen hemen. Hemen orta hemen. Vurdu ya. Aman iyi oynuyor. Herkes havaya bakıyor oğlum. Ben havada değildim. Havadayım. Pardon, havada değilim. Havadayım hala. Oğlum o bombayı patlatamadım ya. Kuruf Thieves. Oğlum siz beni geçin var ya. Ne diyeyim artık. kırk altmış kilim var. X bir yiyen bile var. X bir nasıl yiyorsun oğlum? Uy, uy. E bendeki de adam akıllı silah değil oğlum. Tabancayla hesap atacağım, atamıyorum. Oo. Sen gel bakayım, neredeydi o astronot abi? Abi. Kardeşim. Body vuruyor hep bana ha. Bir tane bile headshot attığını görmedim. Tarıyor full. Nereden sıkıyorsun oğlum? İki kill aynı anda. Double kill. Triple kill yok mu? Triple kill. Hadi triple. Ah be. Show yapacağım diye ölüyorum. Bakın şimdi bunu hile diyemeyin yani. Bu hile değil şimdi. Bu vuruş size gelsin arkadaşlar.
Gelmedi çünkü vuramadım. Bu gelsin ama. Bu gelsin ama. Hatta bu bile gelsin. Bak bekle. Bekle. Öldüm. Oğlum ben bunu öldüremiyorum ha. Güçlü bir karakter takmış belki. üç kill almış he. üç kill alması bir şey değiştiriyor mu? on kill aldım ben arda. Hayır. Oo. Oyda ölüyorlar oğlum. Benden korkmayın o kadar. Aa, son bir kill hadi gel. Oy hadi. Lay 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 lay. Neyse. Son kez bir vuruş atıp videoyu kapatmak istiyorum. Oğlum bak. H S atacağım, bir arkalamayın. Yeter ya. Dur, havaya uçayım. Uçtum. Ah lan. Skopsuz olmuyor. Skopsuz hadi. Skopsuz olmuyor. Skopsuz böyle oluyor. Skop dediğiniz yani dürbünsüz. Oy! Bu vuruş size gelsin. Mükemmel vurdum. Ve bu vuruş mükemmel bir vuruş. Ve herkes çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi yeni birileri geliyor. Çıkıyorlar, yeni birisi geliyor. Bu vuruş. Oğlum hassasiyet çok kötü. Bekle ben seni hallederim böyle. Bu size gelsin işte. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.